Neredeyse on altı bin kilometre uzakta, dünyanın diğer tarafında, Amerika'daki Sonora Çölü'nde farklı bir gizli krallık var. İlk insan yerleşimcilerden çok önce de bu vahşi ortamı evi haline getirmeye çalışan aileler vardı. Ve hala buradalar. Bir çekirge faresi ailesi. Babaları öleli çok olmuş. Bu anne dört aç yavruyu tek başına doyuruyor. yirmi gün önce dünyaya geldiler ve artık daha tüylü ve enerjikler. Ancak kendi başlarının çaresine bakacak durumda değiller. Biri dışında. Bir saat önce doğan ve kardeşlerinden daha iri olan bu yavru, doğduğu yerin dışındaki dünyayı keşfetme yönünde bir dürtüye sahip. Anneleri yemek bulmak için her gece dışarı çıkıyor. Ve dışarıdayken genç bir fareyi korkudan öldürebilecek şeyler görüyor. Burada tüm Birleşik Devletler'de yaşayandan daha fazla zehirli canlı var. Burası korkaklara göre değil. Ama o da sıradan bir fare değil. Onun türü hiçbir zaman eski rakibi olmadan akla gelmemiştir. Bu yüzden yaşlılar onu eski ismiyle anabilirler.
Akrep faresi. Bir akrebin sokuşu insanlarda ölüme neden olabilir. Ama çekirge faresinin neredeyse süper güçleri vardır. Tepkileri akrebin saldırısından çok daha hızlıdır. Ve vücutlarının zehre bağışıklığı vardır. Ölümcül avlarını öldürmekte uzmanlaşmışlar. Bölgelerini korumak için uyarı ulumasıyla hak sahibi olduklarını gösterirler. Eğer fare boyutlarına küçülseydik, bu bize bir kurt uluması gibi gelirdi. Genç bir çekirge faresi kapısının dışındaki tehlikelerle ilgili hiçbir şey bilmez. Ama henüz üç haftalıkken içinde büyüyen bu merak yüzünden onlarla karşılaşmak üzere. Çöl yakında canını kurtarmak için kaçmasına sebep olacak.